Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Battle by mı neyse ne işte ondan oynayacağız. Ee, elimde bu SWAT mudur, tank mıdır neyse ne bu var. Ama ben bunun yerine en iyi olanlardan biri o, buna seçmek istiyorum. Şunu ekleyelim buna. Hmm, tamamdır. Böyle bir biz bundaki malzemeleri çıkartalım. Tamamdır. Bunu seçelim. Görüyorsunuz bir şeye benzemedi yani. Bir O B B O K'ye benzemedi. Anlayan anladı demek istediğimi. Bunlar gerekli. <coughs> Kusura bakmayın, biraz hastayım yine. Bu ne ya? Ha şeymiş. <coughs> O nasıl ses diyebilirsiniz. O ses tamamen ama tamamen kolumdan tuttuğum için çıktı. Ve bir savaşa girelim, çok zor vallahi. O, e, çok zor oluyor bazen, dörtte ve beşte falan çok zor oluyor böyle. <coughs> Manevrası yüksekleri almış, bir de baştaki şeyleri almış. Bir turbo basalım değil mi? Şu otomatik gidişi aldım ben bir. Kendi kendine gidiyor şu an, ellemiyorum ha. Bu arada. Ne zaman iki dakika oldu. Bırak bunu, al bunu, bir koydum. Oy oğlum pis vurdu ama. Gelsin o, ben, ben ona böyle bir obabo yağdırdım ya. Bu nasıl bir yağdırış şeklidir be aga. Vuramıyorlar, görüyor musunuz? Çok hızlıyım çünkü. Fiyonda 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 finandasyon. Şunu bırak. Bir koy bununla. İki tane koyamayız. Bunu seç. Şuradan vur. Ee, hızlı seç, kaç. Şu tarafa doğru kaçalım. Canımız da yükseliyor yavaş yavaş. Bizim adamlar olduğu için. Şöyle bir iki. Orası, orası da demedi. Hoppa. Bu her dediğinde biraz daha hızlandırıyor şeyi. Bizi, bizi hızlandırmıyor yani.
Şuradan bizi vurmaya çalışan hainler var aramızda. Bunları bir temizleyelim direkt. Böyle bir sokalım. Uuu. Altta canımızı görüyorsunuz. Yavaş yavaş yükseliyor çünkü takım arkadaşımız bize can basıyor. Arkalardan. Orası full kapalı mı kanki tam? Uuu, kim vurdu lan bana? Tövbe tövbe. Seni alıyorum kanka ben bir. Böyle bir koyalım böyle. Şöyle ulti basalım. Ulti diyorum. Bu, bu, bu oyunda ulti yok. Şöyle hilal taktiğini yapacağım da hilal taktiği de şimdi yemediler ki. Tabi bizim takımdakiler de hilal taktiğini bilmesi gerekiyor. Kaç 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 kaç. Kaç kanka kaç. Hayır, kaçamıyorum kaçamıyorum kaçamıyorum. Daha demin turbo bastım da. Kim vuruyor lan bana? Kim vuruyor ha? Aa, öldüm be. ikiye üç ha. Öbür maçta yeneceğim, zor dedim yani. Adamlarda olan silahlardan bizde yok. Alttaki sağ alt köşedeki şeyleri görüyorsunuz değil mi? Alevli bir şey var. Bir de dikene benzeyen gibi bir şey var orada işte. Ee, ve onun yanında onun tankını gösteriyor. Benimkiyle aynısı işte. <coughs> Bu adama güveniyorum. Bu adam alabilir ha. Aha, sersemletme vurdu. Pis yani. Yavaşlık verdi. Ölecek bence bu da. Uy, öldürdü ama ölür ya. Bu çünkü full canlı. Öldün öldün. Boşuna kaçıyorsun. Şuradan sığınamadı. Çok hızlı doluyor, farkında mısınız? Oradan pusacaktım ben bir. Uy. Adam full full bir de kaç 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 kaç. Uh. <coughs> Adam senin yaptığın taktiğin aynısını yapmazsın kanka. Adamı da göremiyoruz ki haritadan. Bu turbo mudur neyse nedir işte, biz bir alamadık kendisini. Bakalım.
Oo, dala boğazımı da. Aha bu adam akıllı bak. Karşı takımdaki ya dalgana karşı takımdaki adam akıllı. <coughs> Çok uzun sürdü. Bir kere dalsaydın ya. Ayıp olmazsa yani. Evet arkadaşlar. İnşallah ses kayması olmamıştır. Sonunda o o da yani bitti. Sonunda maç berabere yazıyor gördüğünüz gibi. Yenilmedik. Oo. Görünüşe göre biz çok bir şey yapmamışız. Böyle oyunun ismini görüyorsunuz. İsterseniz yükleyebilirsiniz. Sponsor falan değil yani. Sponsor ne alsın ki benden insanlar tabii ki de. Aa, bunlar yükseltilmesi gerekiyor. Tamamdır. Yükseltiriz agam. Kolay yükseltiliyor zaten. Tamam, onu almak istemiyorum. on seviye yapak mı bunu? Hadi bakayım on seviye yapmaya çalışma şeysi. dokuz ve on geldi. on. <clears throat> Ayıp şeyler oluyor. Herhalde max bu. <clears throat> Ee, max oldu. Anladım. Hepsini ona harcadık zaten. <clears throat> Bir şey kalmadı. <clears throat> Çok fazla öksürmedim mi? Burada ayıp şeyler yazıyor. Bela aranıyor diye yani. O nedir lan? E, kaka. Şu trene baksanıza, mağara içinden geçmiş. Aa, köprü şeyine geldik. Düşman ne? Yenildik. Yenmiş de olabiliriz. Bak Brawl Pass'li adam geldi bize. Şu an otomatik gidişi ayarladım. Bak sakın basayım basayım deme yoksa dövelim. Dövel dövel. Tam orada çekil. Çekil bakayım. Anato'dan al.
Aldım. Aha, bunu tam vurabilirim. O, hadi bakayım. Hadi. Süper bir vuruş. Ahmet Reis. Kaçıyor, kaçıyor, yanıyor Ahmet. Oh. Şöyle bu ulti basıyor, hemen kaçıyor Ahmet. Ahmet çok iyi şeyler yapıyor. Ahmet buradan adamları yağdırmaya çalışıyor ama bir tane dayak yiyor. Dayak gibi bir şey yiyor. Ultisini basıyor Ahmet. Hızlı gidiyor Ahmet. Ahmet çok hızlı gidiyor. Ahmet top atışı yapıyor. Yakından atıyor. Ve buradaki adamı öldürmeye çalışıyor. Ahmet vuruyor vuruyor. Adam ölmüyor diyor. Bu nasıl bir şeydir diyor. Kaçalım. Ama diyor herkese vuruyor ama. Çok kaşındı değil mi bu Ahmet? Bence de. Uy, gördünüz mü? Bir de çok da gerçekçi demeyek de işte. E işte o kadar. Yani. Aba baba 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 adamların canını yarıya düşürüyorum. Çok güzel oluyor. Şöyle biraz hızlanalım. Top atışı yapalım böyle. Kim beni? <clears throat> Hızlı olmanın yararları. Gelsene kanka. Aha bunu alacağım işte ben. Aha bunu. Kaçmalıyım. Ultiyi bas, ultiyi bas. Ultiyi bas. Bir dakika. Allah, yapamıyorum. Evet arkadaşlar. İşte böyle kaldı. Öbür maç çok uzun sürdüğü için kestim. Yani çok fazla tadını çıkarmamış olabilirsiniz. Ama mini golümüz full oldu sonunda. Çok fazla oldu. Ee, bunu evrimleştirmek için çok fazla gerekiyormuş. Ama bende var. Şu sıradan enerji hücresi bende yok sadece. O kadar. Ee, video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.